Evet sevgili dostlar, Perihan Akçay Hanım'ın bu yaşanmış hikayesinde birbirini kucaklayan bu iki hanımefendinin yanlarında şayet o da olabilseydi, inanın o da onları hemen tanıyacak ve ikisini birden kucaklayacaktı. Kim midir o? O yaşadığı kısa dünya hayatında İslam kadınlarına numune olan müstesna bir hanımefendidir. O elbette onları tanıyacaktı, kucaklayacaktı. Çünkü onlar tercih ettikleri bu kıyafetleriyle ona benzemişlerdi zaten. Gelin bugün yüzyıllarca önceye bir seyahate çıkalım sizlerle yine. Kısacık ömründe bu dünyanın güzelliğine gönül bağlamayan, zühd ve takva bileziğini altına, gümüşe, pırlantaya tercih eden nur dolu bir gönlün sahibiyle tanışalım. O öyle bir hicran gecesi yaşadı ki, kıyamet gününe kadar ağlasa yine de teselli olmazdı. İsyana varmayan ağıtlarının birinde şöyle diyordu. Rabbim beni sevdi de bana öyle musibetler verdi ki, eğer bu musibetler gündüzlerin üzerine yağsaydı, bu nurlu gündüzler simsiyah kesilirdi. O eşsiz bir inci sevgili dostlar. Onu ziyarete gidiyoruz bugün. O, Müslüman kardeşlerine olan düşkünlüğü ve onlara olan sevgisiyle ve her konuda çok zarif bir numunedir.
O edep ve utanma duygusuyla örnektir. Bir evladın babasına ve annesine göstermesi gereken hürmet konusunda da bir örnektir. O sıkıntılara, eziyetlere gösterdiği sabırla da örnektir. O bir kadının eşine nasıl davranması gerektiğine de örnektir. Allah'a tevekkül ve kadere teslim hususundaysa eşsiz bir numunedir. O İslam tarihindeki ilk hemşiredir efendim. Bu bakımdan bütün hemşirelerin başlarının üzerindeki taçtır o. Gelin tanışalım onunla. O ki alemlere rahmet olarak gönderilen Nebiler Nebisi'nin öpüp kokladığı bir çiçek, gözünün nuru ve sevinciydi. Cennet ufkundan cihan toprağına düşen bir inciydi. Annelerin annesi Hatice-i Kübra'nın gülzarında yetişmiş solmaz bir çiçekti. O cennet kadınlarının hanımefendisi, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin göz bebeği. O Allah'ın yenilmez arslanı ve evliyalar sultanı Hazreti Ali Kerramallahu Veçhe'nin zevcesi ve iki cevher Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin'in annesi. Ablalarının nazlı çiçeği, Muhammed ümmetinin seyyidesi. Zehra onun lakabı sevgili dostlar. Betül de onun lakabı. Onun ismi Fatıma efendim. Fatıma-tüz Zehra binti Rasulullah. Onun hayatını yaşamak zaten mümkün değildir. Fakat herkes imkanı nispetinde ona benzemeye, onun yolundan gitmeye gayret gösterebilir. En başta hanımefendiler ve genç kızlarımız olmak üzere tüm Müslümanların ondan öğrenecekleri çok şey var.